Tıpkı filmlerdeki gibi.
Çocuklar yıllarca ortada olmayan bir babanın varlığından nasıl bu kadar çabuk etkilendi?
Benim yüzümden. Turgut'la ilgili tek kötü söz etmedim. Baba fikri onlarda hep bir özlem olarak kaldı. Ayrıca Turgut insanları etkilemeyi çok iyi bilir.
Bu adam nasıl biri?
Tehlikeli. Bin tane yüzü var. Hangisini isterse onu kullanır.
Saklayamadığı bir yüzü yok mu?
Var. Düzenbazlığı.
Birdenbire ortaya çıkması,
Tesadüf değil.
ön yargıların onunla ilgili yanlış tahminler yürütmeni...
Hayır. Ben onu tanıyorum.
Geriye fazla ihtimal kalmadı, farkında mısın? Ya gerçekten seni istiyor ya da eski karısını taciz etmekten zevk alan bir ruh hastası.
Şu anda evlenemeyiz. Çocuklarımın yanında olmalıyım. Bana kızgın mısın?
Kızgınım. Ama sana değil. Benden vazgeçecek misin?
Böyle sorular sorma.
Mecburum.
Senden vazgeçmek istemiyorum. Ama çocuklarımdan asla vazgeçemem. Bedeli ne olursa olsun.
Ökkeş'i o kadar aradık ama bulamadık. Canımı sıktı bu iş.
Ökkeş aniden ortaya çıktığına göre yarım kalan bir hesabı olmalı komutanım.
Doğru düşünüyorsun başçavuş. Bu iş sonunda gelir Kemal'in öldürülmesine dayanır. Ökkeş'in Kemal'in cinayetine parmağı olduğu kesin. Zeliha ile Ökkeş arasında öyle ya da böyle bir ilişki var. Eğer geride görülecek bir hesap kalmışsa bu sadece Zeliha ile Ökkeş arasında.
O zaman Ökkeş er geç Zeliha ile temas kuracaktır.
Belki de çoktan kurdu.
Zeliha'yı takibe alalım mı komutanım?
Alalım.
Komutanım, diyelim ki bu cinayeti aydınlattık. Ökkeş veya Zeliha'nın Kemal'in cinayetine karıştığı ortaya çıktı. İyi de sizce ne olur sonra?
Sonrası rezalet. Barış o dakika biter. Öyle bir savaş patlar ki eskiyi mumla ararız.
Şükür sonunda bu günleri gördük. Öyle değil mi Zeyno Ana? Ne dersin Reşo Ağa?
He, öyle Sayın Valim.
Güzel İdealciğim, nasıl gidiyor evlilik?
Nasıl olsun, iyi.
Mert nasıl Elif abla? Mervecan?
İyiler, selamları var size. Saçına ne yaptın?
Abime özenti.
Elif Hanım görmeyeli afiyettesiniz inşallah.
Teşekkür ederim.
Düğün için geldiniz herhalde. Sağlığınıza.
Şu herife bak. Babamızı öldürdü. Hayatımızı cehenneme çevirdi. Şimdi de geçmiş karşımıza kasıla kasıla oturuyor.
Benim zalim derdim cihanı yakar aman aman. Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar. Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar.
Değerli hemşerilerim, sevgili konuklar. Belediye başkanı seçildiğim günden bugüne epey nikah kıydım. Ancak hiçbirisi bugün kıydığım nikah kadar anlamlı değildi. Çünkü bizler az sonra burada Sayın Valim ve garnizon komutanımın şahitliğinde sadece genç bir çiftin nikahını değil, barışın da nikahını kıymış olacağız. İnşallah daim olur.
Reşat kızı Zeliha Kerimoğlu. Hiç kimsenin tesiri altında kalmadan Kemaloğlu Cemal Boyatlı ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Kemaloğlu Cemal Boyatlı, hiç kimsenin tesiri altında kalmadan Reşat kızı Zeliha Kerimoğlu ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ben de Medeni Kanunun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak Şanlıurfa Belediye Başkanı olarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun.
Mutluluklar.
Sağ ol.
Mutluluklar.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Sağ ol.
Tebrik ederim.
Efer beni gurbetiye beke.